Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan Savaşçıları, mükemmel bir maç.
Pekala Julie. Şimdi sana bir ders vereceğim. Nedenini bilmek istiyor musun? Çünkü ben ve Bakugan'ım harika bir ekibiz ve şu anda dünya sıralamasında ilk yirmideyiz dostum. Evet.
Vay canına, harika. Gerçekten öyle mi Billy?
Evet, emin olabilirsin. Haklı mıyım değil miyim Cycloid?
Ha, evet, haklısın. İkimizi hiç kimse durduramaz. İstersen annenin yanına koşabilirsin.
Ne? Ne cüretle böyle konuşursun? Konuşan bir Bakugan olduğuna inanamıyorum. Onu nereden buldun?
Evet, harika bir ekibiz. Çok üzgünüm Julie. İşim bitti.
Ee, göreceğiz.
Saha açıl.
Saha açıl. Bakugan savaş.
Pekala Baku kızı. Bakalım neler yapabiliyorsun.
Ne dedin sen? Bakugan savaş. Retroid kalk. Bunu al bakalım Billy.
Çok etkilendim. Bakugan savaş! Hynoid kalk! Hadi!
Yetenek kartı etkin. Zehirli dişler.
Bir dakika.
Hynoid'den Rattlenoid'a elli G transfer edildi.
Üzgünüm. Uzun zamandır arkadaşız Billy ama sana bir ders vermem gerekiyor.
Heh, bu sadece ısınma turuydu. Geçit kartı şimdi açıl.
Arkadaş ol ya da olma.
Hynoid'in güç seviyesi beş iki sıfır G'ye çıktı.
Şimdi işini bitireceğim.
Pek iyi görünmüyor.
Hadi Hynoid. İşini bitir.
Ah! Ah!
Heh. Bu gerçekten harikaydı. Hynoid.
Ah! Sadece ısınıyorum ukala çocuk. Bakugan, savaş! Ah! Tescort, kalk!
Tescort güç seviyesi üç beş sıfır G.
Bakugan, savaş! Hynoid, kalk! Ve şimdi de yetenek kartı etkin. Hortum! <laughs> Şuna bak. Tescord'un yönünü şaşırdı.
<laughs>
Hynoid güç seviyesi düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Hynoid, sorun nedir? Neler oluyor?
Hynoid'in güç seviyesi zehirli pençe nedeniyle düşüyor. Karakter kartı hala etkin.
Olamaz.
Savaşmaya devam ettikçe gücü düşecek.
Hynoid güç seviyesi hala düşüyor.
Hadi Tescort!
Ha? Olamaz.
Şimdi geçit kartı hazır. Bakugan, savaş!
Pekala. Sana güveniyorum Cycloid.
Sorun değil koç, bana güvenebilirsin.
Bakugan, savaş! Cycloid, kalk!
Ya. Aa.
Cycloid güç seviyesi üç yedi sıfır G.
Geçit kartı şimdi açıl. Üçlü maç. Üçlü maç üçüncü Bakugan sağ kartına geldiği zaman başlar.
Artık sana iyi davranmayacağım. Yetenek kartı etkin. Büyük vuruş.
Ya.
Ha? Olamaz. Geçit kartı.
Ona bir daha vur Cycloid.
Aa! Ha?
<laughs> İşte böyle oynanır Baku kızı.
Eve gitsen iyi olur. Sanırım annen çağırıyor.
Hiçbir yere gitmiyorum. Size göstereceğim. Bakugan savaş. Neyin kalk. Yetenek kartı etkin. Toprak gücü.
Mannion güç seviyesi üç beş sıfır G.
Hmm, pekala. Bakugan, savaş! Cycloid, kalk!
Ben geldim ve işini bitireceğim.
Geçit kartı şimdi açıl. Hadi.
Şimdi ne yapacağız?
Bunu. Yetenek kartı etkin.
Aa, hayır.
Büyük vuruş.
Yine mi bu hareket?
Tamam Cycloid, işini bitir.
Yardım elimi isteyen. Ya. Ay.
Aa! Ha?
Mannion yenildi.
Buna inanamıyorum. Beni yendi. İmkansız.
Evet, başardık Cycloid. Sana söylüyorum, sen en iyisisin.
Hayır, sen en iyisi.
İkimizin nasıl oynadığını gördün mü? Onu Bakugan Vadisi'nde bulduğum anda birlikte olmamız gerektiğini çok iyi anladım ben.
Bakugan Vadisi'nde mi?
Evet, kesinlikle. Issız bir köşede. En derin mağarada. Orada durup kaderini bekliyordu. Ve sonra seni yendik.
Şanslıydın. Benim mükemmel bir partnere ihtiyacım yok. Ve bir dahaki sefere sizi yeneceğim.
Heh, ne zaman istersen Baku kızı. Her zaman.
Ona sinir oluyorum. Bugün çocukluk arkadaşım Billy'e karşı Bakugan'da yenildim.
Aa, olamaz. O ukala çocuk mu?
Evet.
Ha, bu çok kötü.
Evet, çok kötü. Billy bazen çok sinir bozucu olabiliyor. Ve Bakugan'ı da aynı onun gibi ukalanın biri.
Öyle mi? Bakugan'ın adı ne?
Ee, sanırım adı Cycloid.
Çok ilginç. Tigrerra, sen onu tanıyor musun?
Hayır, onu tanımıyorum.
Sen tanıyor musun Drago?
Evet, büyük biri olduğunu hatırlıyorum.
Onunla oynayıp kimin daha iyi olduğunu görmek isterdim. Ona gerçek bir ekibin nasıl oynadığını gösterirdim.
Evet, harika bir fikir.
Konuşabildiğim bir Bakugan'ın olmadığı için çok şey kaçırıyorsun Julie.
Bence yakında bir tane bulursun ve ikiniz harika anlaşırsınız.
Ben çok iyiyim. Ben olduğum gibi çok memnunum. İyi hissetmek için konuşan bir Bakugan'a ihtiyacım yok. Hepinize iyi geceler, sonra görüşürüz. <laughs> Aslında kendimi hiç iyi hissetmiyorum. <sighs> Hı?
Bu senin için.
Vay canına. Teşekkür ederim Billy. İkimiz sonsuza dek en iyi arkadaş olacağız. Bunu hissedebiliyorum.
Evet.
Bugün Billy'e kaybettiğim için çok üzülüyorum. Oh.
Cycloid'u Bakugan Vadisi'nin derinliklerinde buldum.
Bakugan Vadisi. Yarın hiç işim yok. Aslında Bakugan Vadisi'ne gidebilirim. Dediğim gibi iyi hissetmek için konuşan bir Bakugan'a ihtiyacım yok. Ama herkesin konuşan bir Bakugan'ı var sanırım. Aa!
Biri beni buradan çıkarsın. Burası korkunç. Gerçekten korkunç. Konuşan Bakugan bulmak için korkunç mağaralar ve korkunç yarasalarla mı uğraşmak zorundayım yani? Bakugan savaşçıları birazdan devam...
Bakugan savaşçıları devam ediyor.
Ah. Boş günümü Bakugan Vadisi'nde koşturarak geçirdim. Ve elime hiçbir şey geçmedi. Ah tamam, ben olduğum gibi çok mutluyum. Böyle devam edebilirim. Konuşan bir partnere hiç ihtiyacım yok. Çok iyiyim. Ama herkesin bir tane var.
Onunla oynayıp kimin daha iyi olduğunu görmek isterdim. Ona gerçek bir ekibin nasıl oynadığını gösterirdik.
Evet, harika bir fikir.
Ama aslında ben de benimle konuşan bir Bakuganım olmasını istiyorum. Bunu her şeyden çok istiyorum. <laughs> Ha?
Julie, ben buradayım.
Ha? Ha?
Senin için buradayım.
Benim için mi?
Ben de mutluluklarımı ve üzüntülerimi paylaşabileceğim bir ortak arıyordum. Bunun asla gerçekleşmeyeceğine inanmaya başladım. Ama sonunda beni arayan ses bana ulaştı. Senin sesin.
Sanırım anladım. Şimdiye dek kendime karşı dürüst değildim. Sesim duyabileceğin kadar saf ve dürüst değildi. Ama buradasın.
Şimdi bizi birbirimizden ayıran engel ortadan kalktı. Seni yıllardır tanıyor gibiyim. Ama daha yeni tanıştık.
Evet, şimdiden en iyi arkadaş gibiyiz. Benim adım Julie. Senin adın ne?
Ben Subterra Gorem'im.
Subterra Gorem.
Bana kısaca Gorem diyebilirsin.
Aa! Gorem, sonsuza dek arkadaş olalım. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar, tamam mı?
Anlaştık.
Bugün işini bitireceğim Billy.
Bana bir ders daha mı vereceksin? Ders almayan kişi sensin.
Bugün durum biraz daha farklı olacak Billy. Çünkü sonunda Baku partnerimi işte buldum.
Aa, iyi. Sonunda kendine konuşan bir Bakugan buldun. Bu durumda maç zamanı.
Pekala, şov zamanı. Saha açıl.
Saha açıl. Geçit kartı hazır.
Geçit kartı hazır.
Pekala Julie. İkinci yenilgiye hazır ol. Bakugan, savaş. Hynoid, kalk.
Sıra bende. Bakugan savaş. Tescort kalk.
Escort güç seviyesi üç beş sıfır G.
Yetenek kartı etkin. Hortum vuruşu. Tescort bununla diğer oyun kartına ulaşıp rakibini yenebilir. Pekala Tescort, bitir işini.
Fena değildi Julie. Ama yeterince iyi değilsin. Bakugan, savaş! Wormquake, kalk!
Wormquake güç seviyesi üç dört sıfır G.
Heh?
Yetenek kartı etkin! Kum tuzağı!
Yapma. Pescord'un güç seviyesi üç yüz elli G. Böyle bir saldırıyla onu yenemezsin.
Sana açıklayayım Baku kızı. Kum tuzaklarının en güzel yanı rakiplerinin güç seviyelerini düşürmeleridir. Bak!
Escort güç seviyesi beş sıfır G düştü.
Şimdi Wormquake daha mı güçlü? Lütfen bana yardım et Gorem. Sanırım başım dertte. Sana ihtiyacım var. Yardım et.
Merak etme, sana yardım etmek için elimden geleni yapacağım.
Pekala, anlattığın yeni Bakugan'ı nerede bakalım?
Pekala Gorem. Göster kendini. Gorem kalk. Gorem. Aa, ah, hayır Gorem. Sorun ne? Yanlış bir şey mi yaptım?
Zamanlama yanlış.
Yanlış mı? Sen neden söz ediyorsun?
Bana güven.
Ah hayır. O zaman şimdi ne yapacağım?
<laughs> Sanırım bende sıra.
Ha?
Geçit kartı hazır. Pekala, devam edelim. Bakugan, savaş! Cycloid, kalk!
Ya!
Yetenek kartı etkin! Lazer gözler! Görüyor musun? Cycloid bu yetenekle kırmızı ışın içinde bulunan tüm kartlardaki Bakuganların güçlerini elli G düşürebilir.
O zaman kartımı dışında açarım. Bunu al bakalım. Bakugan savaş! Minion kalk! Yetenek kartı etkin! Taklit et.
Nasıl yani? Taklit mi? O zaman sen...
Evet doğru. Wormquake'in kum tuzağı yeteneğini taklit edip ona karşı kullanabilirim.
Çok iyi. Şimdi bunu al bakalım. Yetenek kartı etkin. Dev dalgalar.
Aa! Aa!
Oyun parametresi değişti. Manion güç seviyesi beş sıfır G düştü.
Ha? Hayır!
Hazır mısın? Biraz canın yanabilir.
Hayır Meyir.
Tamam, yeterince bekledik Julie. Yeni Bakugan'ını görmek istiyorum artık.
Yeni bir oyun arkadaşı istiyorum.
Ne yapacağım? Gorem ona güvenmemi ve beklememi söyledi.
Julie, böyle üzülmeni görmek hiç hoşuma gitmiyor.
Ha?
Sana söylemiştim, üzüntünü ve mutluluklarını paylaşmak istiyorum.
Gorem.
Julie, benimle oyna.
Ne? Ama mükemmel partnerimi kaybedemem.
Bana güven, zamanı geldi.
Ama ben...
Korkma, seni bir kere buldum, bir daha bırakmam.
Hmm, teşekkür ederim Gorem. Beni bulduğun için teşekkür ederim. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım, söz veriyorum.
Teşekkürler Julie.
Hadi.
Tamam, işte geliyor. Bakugan, savaş! Hadi! Gorem kalk!
Vay canına.
Ha, bu da ne böyle?
Bu Gorem.
Ama o dev gibi.
Ah Gorem, sen inanılmazsın. Sen bir kızın isteyebileceği en iyi Bakugansın.
Bilmiyorum. O kadar da sert görünmüyor. Şimdi onun işini bitireceğim.
Pekala Cycloid, bakalım haklı mısın? Yetenek kartı etkin. Mega vuruş.
Ha, neler oluyor?
Gorem güç seviyesi beş sıfır G arttı.
Çok güçlü oldu. Fazla oyalanma Cycloid. Hemen işini bitirmelisin.
Tamam, şimdi bitireceğim.
Geçit kartı açıl. Bu emir kartı güç seviyesini yüz G'ye düşürüyor.
Gorem güç seviyesi üç üç sıfır G'ye düştü.
Tamam Cycloid, şimdi işini bitir.
Ne kadar büyükse o kadar sert düşer.
Gorem!
Merak etme Julie, sadece izle.
Tamam, al bakalım. Ha. Ha.
Bu çok kötü. Çok güçlü ve Cycloid vurdukça güç seviyesi düşüyor.
Ha. Ha.
Cycloid güç seviyesi iki yedi sıfır G'ye düştü.
Ha.
Ne?
Harikasın Gorem. Gorem, başardın. Seni harika Bakugan, başardın, başardın, başardın. <laughs> Billy?
Çok iyiydin Julie. İkiniz birlikte iyi oynuyorsunuz.
Teşekkür ederim. Bence Gorem ve ben harika bir ekibiz.
Çok iyiydin Gorem.
Sen de Cycloid.
Pekala dostum Cycloid. Alıştırma yapmamız gerekiyor. Daha iyi olmalıyız.
Evet, kesinlikle haklısın. Formda kalmamız çok önemli.
Evet, görüşürüz Julie.
Görüşürüz Billy. Sonraki maçımızı sabırsızlıkla bekliyorum. <laughs> Herkese merhaba. Sizi yeni arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. Onun adı Gorem.
Vay canına, sonunda konuşan bir Bakugan bulmuşsun.
Evet, buldum.
Bu harika. Senin için çok sevindim.
Merhaba Bay Gorem. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Ben Preyas ve bu da Drago.
Dragne.
Drago.
Benim Bakuganımın adı Tik. Merhaba de Tik.
Tig mi?
Benim adım Tigrera.
Gorem, artık çok arkadaşım var. Bu harika, öyle değil mi?
İkiniz en iyi arkadaş gibisiniz.
Kesinlikle Gorem ve ben en iyi arkadaşlarız. Öyle değil mi Gorem?
İnsanların önünde olma.
Aramıza hoş geldin Gorem.
Ben Maruçu. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde hepimiz biraz iyi bir Bakugan oyuncusu olan şundan yardım almanın iyi olacağını düşünüyoruz. Özellikle de Masquerade'de yaşadığımız sorunlardan sonra. Ama Den çılgın bir sebepten dolayı bizimle aynı fikirde değil. Sonradan birdenbire bayılır. Şundan bize yardım etmesini isteriz. Ama sadece onu yenersek yardım edeceğini söyler. Hadi Preyas, sana güveniyorum. Bakugan savaş! Görüşmek üzere.